Ahiret yolculuğunu kolay eylesin inşallah. Aile adına uzaktan yakından buraya teşrif ettiniz. Ailenin acısını paylaştınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizden Yüce Mevlamız razı olsun. Merhum Nuri amcamızın Kur'an-ı Kerimleri sabah mezarı başında 8.30'da. Diğer akşam Kur'an-ı Kerimleri de Aydoğdu Merkez Camii'nde akşam namazına müteakiben okunacak inşallah. Merhum mağfur el muhtaç ila rahmeti rabbihil gafur olan, el an burada tabutta bulunan Nuri Koyun amcamızdan razı mısınız? Razı mısınız? Kezalik razı mısınız? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Bizler de helal ediyoruz. Yüce Mevlamız yapmış olduğumuz bu hüsnü şehadetimizi kabul eylesin inşallah. Cenaze namazımız dört tekbir bir selamdan ibaret.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, kılmış olduğumuz cenaze namazını kabul eyle. Merhum Nuri amcamızın çıkmış olduğu bu yolculukta kendisine kolaylıklar ihsan eyle.
Amin.
Hasıl olan ecir ve manadan evvela sevgili Peygamberimizin temiz ruhuna hibe ediyoruz, vasıl eyle.
Amin.
Bütün enbiya, evliya, esdika, şüheda ruhlarına, Mağrib ile Meşrik arasında gelip geçen ümmeti Muhammed'in ruhlarına, uzaktan ve yakından cenazeye teşrif edip de elan cenaze namazını kılan aziz cemaatimizin gelip geçmişlerinin ruhlarına, hasreten musallada cenaze namazını kıldığımız merhum Mağfur el-Muhtac ila rahmet Rabbihil Gafur olan Nuri amcamızın ruhu için okuduk, kıldık. Ya Rabbi haberdar eyle.
Amin.
Ruhunu şad eyle.
Amin.
Varacak olduğu kabrini pür nur eyle.
Amin.
Ahiretini mamur eyle.
Amin.
Razı olduğun mümin kullar zümresine ilhak eyle.
Amin.
Geride kalan aile efradına sabırlar ihsan eyle.
Amin.
Ölüme hazırlıklı ve azıklı eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizleri her daim ölümden ibret alanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlerin de sonunu hayırlı eyle.
Amin.
Arkamızdan dua edecek ve ettirecek nesillerimizi, arkadaşlarımızı eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Hasta kullara şifa, dertlere deva, borçlara eda nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi sonumuzu hayırlı eyle.
Amin.
Ya Rabbi dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Geliyoruz, yukarı geliyoruz Hacı abi, yukarı geliyoruz inşallah.